Herkese merhaba arkadaşlar. Pesmobile Mekanı kanalında hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yepyeni bir PES 2021 mobil videosu ile karşınızdayım. Evet, bugün arkadaşlar Schalke Bayern Münih online maç yayındayız. Bak, evet, rakibimiz güncelleniyor. Bakalım kim gelecek? Evet, Bayern Münihli bir kardeşimiz geldi. İsmini okuyamadım. Ona da başarılar dilerim. Evet, benim kadrom böyle maçtaydı. Hangi formayı giyeyim ben? Tamam, formalar böyle kalsın. Hemen rakibe bakalım. Gnabry'i sağ kanata koymuş. Douglas Costa'yı sol kanata koymuş. Hemen biz de ileri diyelim. Maçımıza geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar süper bir beğeni yapmayı unutmayın. Ya en azından videomu beğenin arkadaşlar. Güzel videolar gelecek kanala. Haberdar olmak için de kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sizler için. Evet arkadaşlar, Allianz Arena'da Bayern Münih maçındayız. Evet, bizim stadımızdayız. Maça biz başlayacağız o yüzden. Şimdi Robert Lewandowski ile maçımıza başlıyoruz. Şimdi Lewandowski'den bir pas Sané'ye. Sané. Sané, aferin oğlum. Aa, çıkarma topu dışarı. Sané orta, savunma ayak koydu. Şimdi korner bizim. Şimdi David Alaba. Evet, korner kullanıyoruz. Kafa çok yukarıdan gitti ya. Bir de hızlı vurduk. Kulüp selection arkadaşlar. Bir önceki videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. David Alaba çıktı bana. Sol bekte 95 oluyor. Ben de sol bek oynatıyorum. Ya adam mükemmel oynuyor ya. Mükemmel oynuyor sol bekte David Alaba. Ya ben sol bekte oynatıyorum kendi takımımda. Bu arada Neuer. Aferin oğlum Neuer. Çok teşekkür ederim Neuer. Oğlum Süle ne yapıyorsun? Lan oğlum. Lan oğlum ya. Savunmada hata yapılır mı ya paslaşırken? Ya adama aldı at dedik ya. Neyse, inşallah bu maçı yeneceğiz arkadaşlar. Yeneceğimize inanıyorum. Videonun devamında hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu arada adam da bir pas hatası yaptı ve Lewandowski affetmiyor. Lewandowski. Adam golü hemen sevinemedi. Çünkü biz onu cezalandırdık. Adam hayatın hatasını yaptı. Biz de affetmedik. Durumu 1-1'e getiriyoruz. İlginç şeyler oluyor arkadaşlar maçta. Evet, şimdi Benjamin Pavard. Basın oğlum aslanlar. Haydi yeneceğiz inşallah maçı. Gnabry'e çarptı. Taça çıktı top.
Evet, şimdi Joshua Kimmich. Goretzka. Vurdurtturmayın oğlum. Aferin oğlum Alaba. Şimdi Goretzka. Verdi pasını Lewandowski. Niye kasıyor bu? Arkadaşlar kastığı için özür dilerim. Bu arada Neuer önde. Müller. Vur oğlum. Müller. Müller 2-1 yapıyoruz skoru. Comeback yapıyoruz arkadaşlar. Geri döndük. Neuer'i önde gördüm. Müller bazuka vuruyor. Bazuka. Füze mi vuruyorsun be? İşte Müller'in füzesi bizi 2-1 öne geçiriyor. 1-0 geriye düşmüştük. Comeback yaparak 2-1 ileriye düştük. Sevinçten cümle bile kuramıyorum ha. <laughs> Öyle bir dönüş yaptık ki sevinçten cümle bile kuramadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, şimdi Alphonso Davies'ten Goretzka'ya. Goretzka'dan Gnabry'e. Gnabry tekrar Goretzka attı. Şimdi Sané. Sané. Haydi aslanlar. 3. gol gelir mi? Top bizde. Güzel. Şimdi Serge Gnabry. Gnabry. Haydi oğlum aslanım. Süle aldı topu. Süle'nin yani top kazanması falan çok iyi. Ben beğeniyorum Süle'yi. Evet. Bu arada dikkatli olmak lazım. Müller'in önü boş. Vurdurtmayan. Ah. Ah. 2-2 oldu. Gol olacağı belliydi zaten orada Müller'in koşusundan. Of. Moral bozmak yok arkadaşlar. 36. dakikadayız, hala 4 gol var. Daha gol atılacak mı merak ediyorum. Ben yeneceğimize inanıyorum arkadaşlar. Şimdi var olan gücümüzle savaşma zamanı. Haydi aslanlar. Sané. Sané'den Joshua Kimmich'e. Kimmich'ten Goretzka'ya. Goretzka'dan Alphonso Davies'e. Haydi aslanlar, enerjiniz yüksek olsun. Yenelim şu maçı. Rezil olmayalım. Şimdi Goretzka. Haydi aslanlar, alın topu artık. Aferin oğlum Süle. Adamsın. Şimdi Benjamin Pavard. Sané. Kimmich. Hocam Kimmich öldürdüler yalnız. Faul güzel. Bize verdi. Şimdi serbest vuruş. Evet. Şöyle bir Alaba'yla uzaktan free kick şovumuz yok mu be? Bir gol olur mu be? Haydi bakayım. Biraz yükseğe mi gidecek? David Alaba. Evet. Biraz yüksekten gitti top. Alçaktan olsa belki gol olabilirdi. Neyse. Hemen ileri diyelim. Rakip bekleniyor. Ayarları seçiyor herhalde.
Evet şöyle hemen ikinci yarımıza başlayalım. O başlayacak gerçi. Evet Lewandowski ile haydi kardeş başla artık maça. Bekletme bizi. Evet başladı. Şimdi Goretzka. Süle'ye verdi pası. Haydi aslanım alırsın Gnabry, alamadı. Oğlum oğlum vurdurtturma. Pavard. Aferin oğlum Pavard. Sen olmasan ne yapardık biz? Helal Pavard. Şimdi Leon Goretzka. Goretzka'dan Gnabry'e. Gnabry sür oğlum topu. Yap ortanı. Evet vur. Top kaleciye doğru meyillendi biraz sol tarafa. Haydi bakalım. Taç bizim, güzel. Çıktı top, tutamazsın onu. Aynen tutamadı. Taç bizim. Şimdi Davis. Nereye atayım? Tamam, Goretzka'ya kullandık taç atışını. Ayağının dışıyla Pavard'a bir pas. Benjamin Pavard. Pavard'dan Lewandowski'ye. Neuer. Hata gelir mi? Geldi. Lewandowski'yi alamadık. Adam az kalsın hata yapacaktı. Yaptı da sayılır neredeyse. Keşke cezasını kesseydik. Maçta çok ilginç şeyler oluyor. Bir adam hata yapıyor, bir ben. Ama ilk yarının 30. dakikasından beri hata yapmadık Allah'a şükür. Evet şimdi top bizde, güzel. Geçit yok kardeş. Şimdi Manuel Neuer'den Pavard'a. Şimdi Joshua Kimmich. Sané'ye. Sané ver oğlum pası. Yavaş beyler, sakin. Tamam güzel. Oyunun kontrolü bizde. Şimdi Leon Goretzka. Sakin. Şimdi Gnabry. Gnabry. Gnabry'den Goretzka'ya. Goretzka'dan Gnabry'e. Gnabry'den Goretzka'ya. Top bizde kalsın. Tamam güzel. Şimdi Benjamin Pavard. 70. dakika olmuş. Oyuncu değiştirelim. Yorulmuştur oyuncularımız. Lewandowski koşturduk bayağı. Yorulmuş olabilir Lewandowski. Bu arada arkadaşlar Fransa MPV'leri belli oldu. Neymar var 97'lik. Onun da gelince top açılım videosu gelecek. Bu arada şut Müller'den kaleci Neuer kurtarıyor. Ama sanki bize faul yapıldı. Serbest vuruş verecek. Evet uyarıyor şimdi Alaba'yı. Şöyle yapma çocuğum bak. Adamlara kayma çocuğum bak. Sakatlarlar. Sakatlarlar ne ya? Neyse. Evet şimdi serbest vuruş kullanacağız biz. Ama öncesinde oyuncu değişikliği yapacağız. Ne yapayım? Douglas Costa'yı Sané yerine koyalım arkadaşlar. Coman'ı da Gnabry yerine koyalım.
Tamam, Tolisso'yu oraya koyduk. Göbeğe koyalım Tolisso'yu, tamamdır. Evet, şimdi geri diyelim ve oyuncular değişiklik yapılsın. Friki'yi de kullanalım. Evet, şimdi David Alaba. Biraz alçaktan mı oldu ya, neyse. Evet, şut Neuer. Evet, biraz alçaktan oldu, bir de güçsüz vurdu Alaba. Biraz belki yukarı doğru yapsaydık gol olabilirdi. Evet, şimdi top bizde. Tolisso yeni girdi oyuna. Coman da yeni girdi. Evet, şimdi Tolisso. Tolisso'dan Müller'e, Müller alamadı. Sakin beyler. Tamam. Bizim top değilmiş. Neuer çık oğlum. Sen çıkıyorsun Neuer. Aferin. Vur oğlum. Güzel. İşte Neuer'in bu çıkışları çok iyi arkadaşlar. Uzun top geldiğinde hemen çıkartıyorum. Neuer'le topları uzaklaştırıyor. Ya ben de öyle. Siz de yapıyorum bilmiyorum. Ama ben Neuer'i seviyorum kullanmayı. Çok çıkarılmayacak topları çıkarıyor Neuer. Yani ilginç bir kaleci Neuer. Evet. Taç atışı bizim. Evet arkadaşlar, Bayern Münih Kulüp Selection'dan kimleri bulduğumuzu görmek istiyorsanız açıklamaya koyarım videonun linkini. Oradan bakabilirsiniz videoya. Bu arada karamboller yaşanıyor. 90+1 verildi. Coman önünde kaldı. Vur. Vur oğlum hadi. Hadi son dakika golü. Aa, Neuer kurtardı. Kingsley Coman'ın şutunu Neuer kurtardı. Aga be. Son anda gol bulabilirdik. Hadi gençler. Son şansımız diyebiliriz artık buna. Müller'le kullanalım korneri. Şimdi haydi Müller bak. Benim dediğim gibi vur aslanım. Evet. Goretzka vur kafayı, olmadı. Douglas Costa vur. Aa, yine Neuer. Yine Neuer kurtardı. Belki de bu son şansımız diyebilirim. Cidden son şansımız olabilir. Konuşamadım. Kingsley Coman nasıl bir şut o? Neuer panter kesildi. Coman'dan dalan şut. Neuer'den pantercilik dersi. Ay, nasıl bir şuttu o? Nasıl bir kurtarıştı o? İkisi de çok iyiydi. 961 dereceye yükseldik arkadaşlar. Evet, ne vereceğiz? Ne verecek bakalım. Beceri fişiyle pozisyon takviyesi verdi arkadaşlar. İki tane. Evet, inşallah videolarım güzel oluyordur arkadaşlar. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.